Nak.
Ya. Kollar şuraya baksana.
Watch out!
Direkt geldiler. Son iki kaldı. Kit döndü.
Ne alaka lan Molly'yi oraya bıraktı.
Burada dışarıda.
Watch out!
Arkada. Helal olsun be.
Kapanıyor alan.
Toros girdi şuraya.
Watch out!
Orası daha yeni doldu bu arada.
Hmm. Herkes dolu zannedip girmiyor ki.
Toroslar geliyor.
Watch out!
Aldık motoru.
Önüm mavi. Mavi bombalasana küçük odayı. Küçük oda. Çok iyisin be.
Git bitir.
Git bitir.
Tepesi vardır.
Soluna baktım.
Arkam geldi.
Nasıl baygın tutuyor?
Sen finish'ini alabilecek misin?
Gördüm. İki tane aldım. Gel. Geldim de size dur.
3 numara sen de oyna.
Aa.
Tamam çok güzel, bu tarafa dön.
Helal.
Çeksene bunların tüm smoke'larını.
Oo, dediğimiz yerde kaldı adam.
O Çanakkale iyiydi. Ama iyi.
Smoke yok da bombası var. 7 tane smoke var bende.
Bomba. Bomba.
Bol bol smoke çekin. Bizi yaşatırsa smoke yaşatır.
7 var bende.
Güzel. 5 var bende de.
5. 5 var bende de. Lan çanak.
Araçları alın. Çıkacağız şimdi.
Bakayım nereye oynayabiliriz.
Var mı fazla boost?
Ha iki yelek varmış burada.
I got supplies.
Buraya niye bakmadınız?
Ben hiç tutamadım ki.
Nerede?
İşte şeyde ambarda. Şuradan girelim ya.
Watch out!
Alan mı? O yok. Bir tık daha ilerisi alan. Al sen de arabayı.
Beyler teker
Giriyorum düz.
Girdiğiniz yere coverline sis atın.
patlayacaksa benimki patlasın.
Infoladığım yere. Şuradan gireceğiz.
Watch out!
Direkt boğazın tekeri patlatmam lazım.
Low'dan bir bakın.
Çukura girebiliriz soldaki.
Boş mu?
Boş çukura gireriz.
Doludur ya. Doludur.
Tamam ben buraya girdim o zaman.
Gir buraya. Gir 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 gir.
Girdik aldık burayı. Helal.
Çok iyi. Gir gir. Aracı sok şuraya.
Çok güzel.
Buraya oraya mı?
Sok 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 aynı. Bak buggy var burada.
Ya orayı boş ver, oraya araçlarsak. Doğru. Bombayı çok yeriz.
Öne baktım ben. Ön bende.
Aynen
Nate geliyor.
Bomba geldi.
biliyorlar o zaman.
Hayır adamlar Doldur bura.
Yok. Bura boş kalmaz ya. Ama kalabalık değiller büyük ihtimal göstermediklerine göre.
Önüm dolu benim.
Abi hard shift atıyor habire ya. Soktuğumun ağzına.
Alanız. Alanız. Sakin.
Bunlar bombayı güzel atıyor. Tanıdık takım ya.
Oraya oynayamayız ki şu an. Oynanmaz oraya.
Nerede olduğunu bilmiyorum, ben bayacağım.
Bombalayın orayı.
O aldığı içine.
Öyle ölsün tekmiş.
Şey lan o.
Tek tek tek.
Oynayın.
Bura var.
Alın buradaki arabaları da ya. O iş. Loot'u çektirmezler. Smoke atak. Loot sağlam bu arada.
Tiredin loot ya.
Loot sağlam kanka. Lan bomba.
Bu adam yakınlarda ya.
Oğlum bu AK-47'yi de vurmadım ben ya. Ya şaka mı ya? Bunlar nasıl bayılıyor oğlum öyle?
Daha baygın amına koyayım.
Direkt gitti bombaya.
Nasıl amına koyayım?
O zaman başkası baydı ben.
McLaren geldi.
Başkası baydı ben çektim o zaman.
Ben baygın ya.
Ben baymadım ya.
Benim geldi.
Tamam alan oynayın çıkın. Yani
Bura var. Nak.
sıksanız arabayı. Evet.
Nak oraya nak.
Oynayın oraya doğru.
Arabalarla oynayın kanki. Tamam. Oğlum arabasız bir şey yapamazsınız ya.
Sisleri kullan. Oynayacaklar bizi.
Gördün sağda. Duvarda.
Sol ne oldu?
Marked a location.
Sol var mı?
Evet, McLaren'e geldi de.
Baygın da o ya.
En az biri var solda.
Ben attım, sis attım.
Sis.
Alan değilim ben de size.
Beni smoke atma lan. En az biri var solda.
Sol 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 sol. Sağa baygın. Yaklaş bana. Sisle burayı.
Smoke atsana bizimkileri.
Oraya ateş edemiyorsunuz mu ya?
Sağınız görüyor ama sizi.
Sisim var mı? Al at bunu. Al at bunu. Attım sis. Patlat burayı.
Onlar alan dışı kanka.
Sol çıkacak.
Bir canı var ağaçta.
Şimdi
Abi solda var, sağda var, her yer var. İki takım birbirine girdi. Helal.
sağ görüyor sizi. Onlar alan öldü.
Sol temiz herhalde.
Tek
Ananı sikeyim be ağaç arkasıyım.
dokunma da.
Ah.